Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün lepistes yavrusu hangi yemlerle, nasıl yemlerle, nasıl bir alanda büyür, renklenir onu anlatacağım. Bizim şöyle bakın dişilerimiz, erkeklerimiz var. Bunlar da yavruladı. Bakın. Şuradan bir kapağını açayım bir dakika. Şuraya koyayım bir kamerayı. Bir dakika. Şimdi yavrularımız sayalım. Sizinle beraber ben sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Başka var mı? Yok. 8 tane yavrumuz var. Bu yavrular için canlı yem, yumurta sarısı, yaprak yem, pul yem kullanabilirsiniz. Onlar hemen büyütür. Alan böyle bakın şişe şeyinden altından yapılabiliyor. Ama ben öyle yapmayı tercih etmedim. Yani küçücük alanda durmalarını istemedim. Böyle bir kutumuz vardı. Ben de bunun içine yapmak istedim. Yavruları bunun içine koydum. Nasıl renklenir? Konumuza gelelim. Nasıl renklenir? Büyük bir alana ihtiyacımız var. Böyle küçük bir kavanoz kapağı falan olmaz. Kavanoz kapağı, bardak olmaz. Ben bu şişe şeyini kullanmak istemiyorum, taktiğini. Yani bunda daracık bir şey var, yani daracık bir alan var. Bunda yavrular ne yapacak ki dedim. Bunu aldım. Yani siz de büyük bir şey, büyük bir kap, plastik kullanabilirsiniz. Ne kadar alan büyük olursa o kadar hızlı büyürler. Yem olarak 8 tane veya birkaç tane, bir tane diş, hamile dişi en fazla 50 tane doğurabilir, doğum yapabilir. Bizim de çok fazla vardı ama maalesef ki dişimiz, erkeklerimiz onu yedi.
Maalesef yedikleri için biz de bu kadarını kurtarabildik. Bir tane yavrumuzu da annenin ağzından kurtardık. Nasıl yiyordu? Biz de ağzını açıp onu çıkardık. Renklenmesi için büyük alan, kırık yemler, bakın. Ben en küçük yemi aldım. Canlı yem de kullanıyorum ama en küçük yemi aldım. Ama hala çok büyük onlar için. O yüzden kırıp verebilirsiniz. Canlı yemi falan. Bir de yavruları iyi beslemeniz, tam beslemeniz iyi olur. Mesela en fazla 50 veya işte benim kadar 8, 9, 10, 11 yavrulara 5 tane yem kullanabilirsiniz. 50 tane ise 10, 11 koyabilirsiniz. Ama bizimki 8 tane olduğu için 5 tane yemi kırıp onlara verebilirsiniz. Deniz kabukları, toprak, çimen koyabilirsiniz. Bunlar yavrularınızın stresini atabilecek, saklanabilecek yerleri olabildiğini anlatır. Ama biz ayırdığımız için onlara gerek yok. Ayırmasaydık böyle çimlerin arasına, deniz kabuklarının arasına girebilirlerdi. Ama biz başka bir alana aldık. Siz de alabilirsiniz. Ama illa yanlarında kalacak derseniz eğitim de olabilir. Benim bir tane lepistes videomda lepistesleri eğitip nasıl yavrularını yememelerini sağlarız videom da var. Onu da yapabilirsiniz. Ben filtre kullanmıyorum. Az balığım var zaten. Şöyle bir akvaryumum var. Sular azaldı çünkü ben bunu aktarmıştım. Böyle birkaç santimlik, benimki 90 santim. Şura 90. Şurada 90 diye hatırlıyorum. Şu kenarları falan hepsi 90. Böyle yamazları olan şeyleri kullanabilirsiniz.
Akvaryumunuza yani yavru olmasa da çim veya bitki almanız gerektir. Yoksa strese girebilirler. İşte balıklarınız strese girer, şaşırır. Bitki olunca kendilerini doğal hissederler. Bir tehlike geldiğinde saklanabilecek yerim var derler. Ve bakın şimdi. Bunlar saklanacak bir yeri yok. Kaçıyor, gördünüz mü? Ama çimen veya böyle kavuklar, bitkiler koyarsanız saklanmazlar. Hiç sizden uzaklaşmazlar falan. Ama benimkiler korkuyor. O yüzden ben de yavrularımı şöyle bir şekilde ayırdım. Konumuz bu değil. Reklam ve büyüme. Büyüme içinde uzun nasıl yavrular nasıl cinsiyet anlatılır onu da söyleyeceğim. Şimdi bir göstereyim size, şu yukarıdan da gözüküyor. Yavrunuz bakın. Bunun kafası gri, bak bununki sarı. Sarıysa erkek, beyazsa dişi demektir. Hem dişiler küçük olur, erkekler büyük olur yavrularda. Ama büyüyünce erkekler küçülür ve yavrular, erkekler küçülür, dişiler büyür. Böyle de bir oldu. Böyle bir video oldu. Görüşmek üzere. Görüşürüz.